Bu adam böyle ana kuzusu. Ömer bir günü bir gün annesini tuttu mu sana karşı?
Yani Allah'ı var tutmadı ama ben o mesafeyi hep iyi korudum. Yani kayınvalidemi sevdim, saygı gösterdim ama yani hep bir mesafemiz oldu.
Hmm, yirmi dört saat burun buruna yaşayınca o mesafe kalmıyor Elif'ciğim.
E haklısın, ne diyeyim arkadaşım. Ay!
Ne oldu kızlar?
Çetin'le Tekin'le kavga mı ettiniz? Oyuncaklarını mı vermiyorlar? Ne oldu kızım?
Onlar çocuk yapmak istiyor.
Aa!
Üstüme iyilik sağlık. Ne yapmak istiyorlar, ne yapmak istiyorlar?
Onlar çocuk yapmak istiyor.
Aa, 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 nereden çıkıyor bu? Füsuncuğum ne olur kusura bakma. Siz burada bekleyin, sakın gelmeyin. Ben çocuklarla şimdi konuşup geliyorum. Oğlum. Çocuğum. Siz Yaprak'la Yağmur'a ne dediniz?
Ben yaprakla çocuk yapmak istedim. Ben de Yağmur'la.
<laughs> Bravo. Oğlum beni delirtme. Sen çocuk yapmayı biliyor musun?
Macide teyze anlattı.
Na, ne anlattı Macide teyze?
Bir kızla bir erkek gizli gizli yatarsa çocuk alırmış.
Çüş!
Ay, çok şeker bu.
Füsun kızmıyorsun değil mi?
Ay kızar mıyım hiç? Çok tatlılar. Bir de saf saf anlatıyorlar.
Ay. Şişt, bak, Füsun teyzeniz kızdı.
Kız. Hmm.
Ha bak, bana bak. Gülme çocuğum. Gülme, kızdırdınız kadını. Bana bak. Bak, ben size bir şey söyleyeyim mi? O Macide teyze sizi kandırmış. O iş öyle yapılmaz. Zaten o iş sizi hiç ilgilendirmez. Hadi bakayım siz oyununuz, bak silah. Al oyununu oyna çocuğum. Bak araba, nanın hadi.
Oynamayacağım.
Hadi. Ben gidiyorum, düzgün oyununuzu oynayın.
Tamam da anne çocuk nasıl yapılır?
Evet annesi, çocuk nasıl yapılır? Anlat.
Ee, şöyle yapalım. Ee, akşam babanız gelince siz bu soruyu babanıza sorun. Çünkü bu konunun uzmanı babanız bu evde.
Ha, uzman.
Füsun. Oynayın çocuğum, dönün önünüze. Baş başa oynayacaksınız, cezalısınız. İkizleri de göndermiyorum.
Ya, ya of, ya of. Baba çocuk nasıl olur?
Evet.
Anneme sorduk söylemedi. Macide teyze bizi kandırdı.
Çocuk nasıl olur?
Hadi baba söyle çocuk nasıl olur?
Çocuk nasıl yapılır? Ha! Çocuk. Anne ile baba gece yatmadan önce aralarına birazcık şeker koyarlar. Sabah kalktıklarında o şekerler büyümüştür. Böyle sizin gibi şeker çocuklar olmuştur, tamam mı? Hadi bakalım yat şimdi. Hadi bakalım, iyi uykular. Sen de yat bakalım.
Günaydın. Aa, ne bakıyorsunuz orada bakayım? Aa, karınca basmış. Dur.
Anne!
Dur.
Anne, dokunma, dokunma. Onlar bizim çocuklarımız. Gece şeker koyduk, onlar oldu. Onlar da büyüyecekler. Evet anne.
Nereden çıktı bu karıncalar?
Bunlar karınca değil. Bunlar sizin marifetiniz. Bunlar bizim torunlarımız. Çocuklara söylemişsiniz yatağınıza şeker koyun diye. Onlar da dinlemiş. Bunlar da ilk mahsulleri. Ya gülme Ömer ya. Dün geceden sonra bir de bunlarla uğraşıyorum.
Özür dilerim bir tane. Dün gece çok maço davrandım değil mi?
Ya Ömer sen hiç böyle değildin. Ne oldu yani bir anda üzüm üzüme baka baka kararır gibi cemleştin o masada?
Haklısın bir tane. Affedersin.
Ya tamam yani biz böyle dayanamıyoruz hemen barışıyoruz falan da. Dün olan Füsun'la Cem'e oldu ya.
Ya aralarını yapalım derken iyice açtık galiba değil mi? E ne yapacağız şimdi?
Diyorum ki şimdi sen Cem'i bu gece bir daha getirsen. Ben Füsun'u ikna etsem. Ve biz böyle dördümüz bir daha bir otursak yemeğe. Ömer ama bak bu defa kavga etmek falan yok ha. Gülme Ömer, dinle ya. Bak bu sefer karşılarında böyle en en iyi halimizle oturacağız. Tamam mı? Onlara örnek aile nasılmış bunu göstereceğiz.
Örnek aile. Nasıl oluyormuş o örnek aile?
Ya Ömer dalga geçmeden dinle. Ömer ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.